Abi, evde kimsenin olmadığından emin misin?
Çıkarken gördük ki evde oturanları ya. Aç aç aç.
Abi ne kadar karanlık ya.
Yalnız burası değil oğlum, bütün mahalle karanlık. Ama daha iyi, işimizi kolay hallederiz.
Fakir bir ev galiba burası.
Hakikaten de çok fakir ya.
Ah, işte burada ışık var. Hadi yaşadınız.
Ulan attığımız taş ürküttüğümüz kurbağaya değmeyecek.
Ne olursunuz açın, ne olursunuz. Bir tek kelime söyleyip gideceğim.
Bence açalım abi. Yoksa herkes gürültüye uyanacak.
Haklısın.
Merhaba komşular. Sizin ışığınız var. Bizde elektrik yok da. Çocuklar 2 dakika derslerini çalışıversinler, olur mu? Ha? Hadi Hadi çocuklar geçin bakayım.
Olur olur.
Hadi çabuk çabuk.
Ay şükürler olsun.
Oldu olacak, açalım bari.
Merhaba kardeş. Acık pirincim vardı da ışığınızı gördüm. Şu ışıkta bir ayıklayıvereyim dedim. Yarın çocuklara pilav yapacağım da.
Ver kadın ver.
Pilav yapacağım ayol yarın. Aa, ay pirinç ayıklamam lazım. Işıksız nasıl ayıklayayım?
Açacağız artık.
Pardon, ışığınızı gördüm de şu vergi iadelerini bir dolduruverin.
Buyur baba, buyur.
Buyur, buyur.
Buyur.
Yüksek tut biraz, yüksek tut.
Tutuyoruz.
Pardon,
Aa, amca.
Özür dilerim. Bir dakika.
Aa, hayret bir şey.
Bak ışığı yüksek tut, hepimiz görelim bari kardeş.
Ya ne oluyor ya? Bütün mahallenin mi elektriği kesik?
Elbette kesik. Herkes işsiz. Para yok. Para olmayınca faturalar nasıl ödensin? Allah'tan sizin ışığınız varmış da geldik. Sağ olun.
Bizdeki şansa bak ya.
Boş ver be oğlum. Faydalansın garibanlar.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Açacağız artık.
Ana!
Merhabalar. Işığınızı gördük de komiserim dedi ki gidin bir bakın bakalım dedi. Bu mahallede herkes işsiz. Bunların elektriği nasıl yanıyor? Faturayı nasıl ödemişler?
Evet, herkes bu devirde fatura ödemiyor. Bakın bakalım bunlar mafya mıdır nedir dedi.
Biz devleti falan soymadık abi. Hortumculuk yapmadık abi. Banka falan soymadık abi. Biz basit hırsızlarız abi.
Biz sadece hırsızız abi.
Hadi bakalım tamam, devamını karakolda anlatırsın. Yürü bakalım.
Ama abi.
Hadi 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 yürü.
Siz de boşaltın evi çabuk hadi.
Kapıdan bacadan, kapıdan bacadan kaç da gel. Kız şeytana uy da gel. Anayın çıkısını.